Şirket kurmadan önce bugüne kadarki yaptığımız videolarda ve açıklamalarda fizibilitenin yani altyapı çalışmasının doğru yapılması gerektiğinden hep bahsettik. Yatıracağınız para, göstereceğiniz emek, gayret, çaba ve ulaşmak istediğiniz sonuca ne kadar zamanda ulaşabileceğinizi önceden planlamalı ya da en azından tahmin etmelisiniz. Ve tahminleriniz oluşan gerçeklikle aralarında çok büyük farklar olmayacak şekilde yapılmalı ve üretilmelidir. Eğer zaten arada çok büyük farklar olursa iyi anlamda belki yine pozitif olarak görünse de altyapınızı o kadar büyük ve e, yüklü bir iş için oluşturmadığınız için orada zorluk yaşayacaksınız. O yüzden fizibilite raporlarınızı ya da fizibilite tahminlerinizi, altyapı tahminlerinizi doğru yapmak zorundasınız. Şirketinizi gerçekleştirdiğiniz bu doğru tahminlerle kurduktan sonra hedef müşteri kitlenizi de doğru analiz etmeniz gerektiğini daha önceki videolarımda hep anlatmıştım. Şimdi size kısa bir hikayeyle bu anlattıklarımın realitesini, realde nasıl gerçekleştiğini ve ne sonuçlar doğurduğunu kısaca anlatmak istiyorum. İyi seyirler dilerim. bin dokuz yüz yirmi üç yılı Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra Mustafa Kemal Atatürk Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği'ni kurma kararı alır. Atatürk Orman Çiftliği kurulduktan sonra bu arazinin içerisinde bir süt fabrikası kurulması gerektiğine karar getirirler ve bir süt fabrikası kurma yönünde girişime bulunurlar. O dönemde süt fabrikalarının kurulum aşamasını en iyi gerçekleştirenler İsviçrelilerdir. O nedenle İsviçrelilerden yardım istenir ve bu konuda kendileri Türkiye'ye davet edilir. Avrupalı bakış açısıyla geldikleri için İsviçreliler önce civar köyleri, civar illeri gezip oradaki tahmini süt üretim miktarını da görmek isterler. Fabrikanın kapasitesinde bu günlük kazanabilecekleri ya da getirebilecekleri süt miktarına göre ayarlamak isterler. İsviçrelilerin yanına devlet yetkilileri verilir ve İsviçreli araştırmacılar ya da uzmanlar köyleri dolaşmaya başlar. İlk gittikleri köyde beş ineği olan bir e, hayvancılıkla uğraşan bir kişiyle karşılaşırlar. Onu sorarlar. Derler ki siz günde kaç litre süt alıyorsunuz? Kişi der ki ben beş litre süt alıyorum. Tamam derler, not edilir. Bir başka köye gidilir. Bir başka köyde üç ineği olan e, biriyle karşılaşırlar. Hanımefendiye sorarlar kaç litre günde süt alıyorsunuz? iki litre süt alıyorum der. Bu da bu şekilde kaydedilir. Ve bu şekilde bir dizi şekilde birçok köyde dolaşılarak en sonunda bir karar ve sonuca varılır. İsviçreli yetkililer derler ki bizim günde toplayabileceğimiz süt miktarı on ton. Ancak ileride artma olabilme ihtimaline karşı, üretimin artmış olma ihtimaline karşı biz dilerseniz bu fabrikayı günlük yirmi ton süt kapasitesiyle işleyebilecek bir kapasiteyle kuralım. Buna göre depolama alanları da kuralım.
Kabul edilir. Çünkü hesaplanan bedelin, hesaplanan miktarın iki katından bahsedilmektedir. Ve yirmi tonluk günde süt işleyebilecek bir fabrika Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği içerisinde kurulur. İlk gün artık çevre köylere ve çevre illere haber salınır ve günlük süt toplanıp bu topla, e, toplanan sütün tabii ki belli bir bedel karşılığında gelip burada işlenerek e, üretime gireceği haber verilir. İlk gün kırk ton süt gelir fabrikaya. İsviçreliler şaşırır tabii. Çünkü her gittikleri yerde yaptıkları çalışmalardan sonra on ton olduğu karşılarına çıkmıştı. İkinci gün tekrar kırk ton süt gelir. Üçüncü gün tekrar kırk ton süt gelir ve fabrikanın kapasitesi bu kırk ton sütü işleyebilecek büyüklükte değildir. İsviçreliler ve devlet erkanı herkes tabii çok şaşkın. Çünkü hesaplamaların hepsi on tona göre yapılmıştı. Ancak realitede gelen süt miktarı kırk ton. İsviçre'nin yanına askerler verilir ve İsviçreliler köylere tekrar teker teker tekrar ziyaret etmeye başlarlar. Bir önce görüştükleri insanlarla. İlk konuştukları o beş inek sahibi hayvancılıkla uğraşan kişiye giderler. Derler ki biz sizi geldik ziyaret ettik. Doğru. Size günlük süt üretim miktarınızı sorduk. Siz beş litre demiştiniz. Doğru. Ancak sizin ineklerinizden siz günlük otuz litre süt alıyormuşsunuz. Neden bize beş litre dediniz? Aldıkları cevap çok ilginçtir. Hayvanlarıma nazar değmesin diye söylemek istemedim. İkinci üreticiye giderler. Derler ki siz günde üç inekle iki buçuk litre süt aldığınızı söylemiştiniz. Ancak şu anda bizim fabrikamıza günlük on beş litre sizden süt geliyor. Neden on beş litre süt üretirken iki buçuk litreden bahsettiniz? İkinci yetiştirici de der ki hayvanlarıma nazar değmesin diye ürettikleri miktarı söylemek istedim. Kısacası bu hikayeden anlayacağımız sonuç potansiyel müşteri adaylarınızın duygu dünyalarını, yaşadıkları kültürleri, içinde yaşadıkları toplumun değer yargılarını da mutlaka ve mutlaka bilmek zorundasınız. Eğer bunu da, buna da tam hakim değilseniz ve bu konuda da e, yanlış bilgilendirmelerle doluysanız ya da hiçbir bilginiz yoksa işte bu örnekteki gibi çok çok farklı, çok çok yanlış noktalara gidebilecek bir fizibilite çalışması karşınıza çıkar. Belki bu örnekteki iyi anlamda daha fazla beklediklerinden çok daha fazla bir üretim miktarı yapıldığı ortaya çıkmıştır. Belki daha fazla para kazanacaklardır ancak altyapıyı bu miktara göre ayarlamadıkları için fabrika haliyle yirmi tondan fazla süt işleyemez durumdadır. Tekrar bunu düzeltmek için yine yıllar verip yine kapasiteyi arttırmak, yeni cihazlar getirmek, yeni inşaatlar yapılmak, yapılmak ya da yeni depolar kurulmak zorunda kalınacaktır.
Kısadan ise anlatmaya çalıştığım bu kısa hikayede iki, e, bahsettiğimiz iki konunun tekrar altını çizmek istiyorum. Birincisi, bir şirket kuracaksanız hangi sektörde olursa olsun mutlaka fizibilitenizi doğru yapın. Ve tahminleriniz, kurmadan önceki tahminleriniz, yapabileceğiniz iş miktarı, ortalama aylık kazancınız ya da iş başındaki karlılığınız, net geliriniz, giderlerinizin e, oluşturacağı bir hesap cetveli sonunda tahminleriniz yaşadığınız gerçekliklere yakın olmalı. İkincisi, yine kurduğunuz şirkette satış işlemi gerçekleştireceğiniz için bir şeyleri satıp para kazanmak zorunda olduğunuz için ya da bir şeyleri ürettikten sonra satıp para kazanmak zorunda olduğunuz için hedef müşteri kitlenizin mutlaka özelliklerini çok iyi bilin. Neleri isterler, nelere ilgi duyarlar, neler onlar için olmazsa olmazdır, ne gibi toplumsal yapıları, kültürleri vardır ya da çalıştığınız sektörün dinamikleri nasıldır gibi. Bu hesaplamaları doğru yapamadığınızda maalesef günde on ton süt beklerken karşınıza kırk ton çıkabilir ya da bunun tam tersi on ton süt beklerken günde elli litre süt de alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.